Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de gameplay videosu çekiyoruz. Size söz vermiştim. Bugün zaten VPN taktiğinden sonra bir dakika. Ah be. Bir dakika şunu bitireyim. Gameplay videosu atacağıma söz vermiştim. Ben sözümü tutmak istiyorum ve şu an izliyorsanız büyük ihtimalle olmuştur da. Yani sözümü tutmuşumdur. Yani bakın şimdi burada bir sürü adam katlettiler ama Georgopol'a beklediğimden daha az adam geldi ve daha fazla çatışma bekliyordum. Şu umarım Bagili kardeşim git lan sık. Oğlum kim sıkıyor lan bana? Büyük ihtimal şu en sondaki hangardan sıktı bana ama anlamadım ne yaptığını. Bir sargı bezlerimi döneceğim, ondan sonra ona doğru rushlarım, zaten ona göstereceğim ben. Çünkü oğlum yatarken sıkıyordun lan. Aa, taksi yapıyor adam. Kaçıyor lan. Hadi bakalım geliyoruz üstüne. Tamam, senin o aracın orada. Bir tane Uaz var. Lan nasıl vurdum ben onu? Arap beni hile sandı kesin, bak kesin banlanacağım abi. Tamam, bir bomba ye. Tut şunu. Oha, kenara gittin. Pusucu musun oğlum sen? Üstüne geliyorum şimdi, hadi hadi sık bana. Hadi hop bir drop shot. Tamam. DP de pusmuş oraya. Uzun şarjörü cidden var, güzel. Bu arada şimdi buradan nereye gitsek? Alanın olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Alan neresiyse oraya doğru gideceğiz. Yani. Oğlum Rozhok'a geldik, sıkan yok ya. Bir dakika. Orada bir çatışma var. Büyük ihtimalle iki takım birbirine girse ne kadar güzel olur. Gördüm onu. Baygını bitirelim abi. Bir dakika. Bir kişi daha var. Hop sen de kanka lan, çok seri oynamadın mı orada? Bir dakika, şu an kendimle gurur duydum. Havalanırsan tabii ki de vuramazsın. Kolsuz. Kolsuzum oğlum ben. Lan şunu öl lan, öl artık, baygınsın bak. Bir de süreyle canın gidiyor. Bir saatten beri vuramadım üstüne bir tane. Bir dakika sen bana sıkma. Bunu da duvara vurduk. Mükemmel. Mükemmel abi ki tebrik ediyorum. Bomba ister misin bak. Sana bomba atacağım, evdesin. Abi sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sola atacağım. Düş lan artık. Düşmedi. Neyse. Şu tur Hüseyin baydı, tamam. Ben turuncuya gideceğim. Abi oradasınız görüyorum. Bir bot sen beni bir sal kanka. Lan adamları bitirdi bu. Oha helal olsun. Ama öldü. Üzüldüm.
Lootlarında bana yarayan hiçbir şey yok. M4'ü alacağım. Dipçi varmış. Yani baksanız hiçbir şey yok. Bir tek o sezon keysini alırım. Araba geldi abi. Araba geldi. Lan ne oluyor? Bekle dur. O nereye saklandı? Bir dakika. Büyük ihtimalle ağaçta, ben şunun arabasına vurayım biraz. Arabasıyla kaçamasın, tamam mı? Çok kişiler zaten de. Sağ taraftaki tepeden üstlerine doğru rushlayacağım. Sıkma. Nereden sıktı? Bir dakika. Kafam karıştı. Ne oluyor? Orada değilsin. Tamam. Hadi bakayım. G50. O ne lan öyle? İsmin çok uzun, okuyamadım. Sorry kanka, özür dilerim ama çok güzel vurdum. Hüseyin bir kişiyi baydı, artık ben de bir kişiyi alıp bitirmem lazım bunları. Çünkü Hüseyin'den az kilim olacak, o yüzden daha geçmek istemiyorum. Kanka sen baygın mısın? O baygın baygın da bitiremedim. Ne oluyor burada? Hüseyin bitirdi, tamam. Bizim adamı baymışlar. Tamam, sen bir git kanka. Boy 165. Ama çok fazla takım arkadaşınız var ve o arabayı oraya nasıl sığdırdınız? Sığdırdınız değil de o arabayı nasıl oraya soktunuz? Bir dakika. Çok yedin. Neyse, Hüseyin aldı. Problem yok. 2 numaraya gidebilirim ama oradaki pozisyonda kötü kalabilirim. O yüzden 2 numarayı almayacağım şu anlık. Bizim 1 numara gidecektir. Şu karşı hangardaki adama ne oldu ki? Bir dakika lan. Aa ne oluyor? Acayip kastı. Biraz yedi ama şu an acayip kasıyor. Hiç alışık değilim bu kadar kasmaya. Tamam, Hüseyin baydı. Yukarı çıkıp cam basacağım. Bir dakika. Hüseyin'i sıkıyor. Sen bir git Rüş kanka. Ben sanki seni baymamış mıydım ya? Sanki baymıştım. Hüseyin'i baydılar. Vurma, bitirme, bitirme, bitirme. Ya senin var ya ben ananı. Of ya, neyse arkadaşlar, özür diliyorum. Ben de bitiririm. Sizi normalde bitirmiyorum bak. O adamları bile bitirmedim ama sizin yaptığınız cidden şerefsizlik. Tamam mı? Canımı bastım, gördüm seni kanka. Sen bana sıkacaktın orada, tamam mı? Tamam mı kanka, yani orada armut gibi durursan ölürsün. Sen de sık, aferin, çok güzel sıkıyorsun kardeşim. Kafanda çok güzelmiş, bana sıkma, tamam mı? Sıkma bana. Boy kankam, body mi boy mu? O ne lan, ismin niye o kadar tuhaf? Bir dakika şimdi UMP'si varmış bu adamda. Şu adamlar nerede ki ya? Orada değilsin. Gördüm sanki. Bir dakika, yemedi. Daha güzel bir şey yapabilirim. Tamam, güzel bir eşya. Deep de bana sıkıyor bu arada. Şu kiti döneyim, ben onlara göstereceğim, bekle. Tamam, bizimkileri sıkıyorsun, eyvallah. Ama bak gösterme, tamam mı? O güzel kafanı da biraz sokma dışarı, tamam mı? Çıkarma. Şu adamların lootundan umarım bir 6x bulabilirim. Çünkü bana 6x şu an çok lazım.
Bak bak, oradan atlayamıyorsun ha. Seni var ya oradan atlarken bile görürüm, tamam mı? Okey. Gördüm hadi. Ah be, bizim adam aldı, neyse eline sağlık. Kanka bak geliyorum. Oha, kafan gözüküyor bak. Kafanı dışarı çıkartma demedim mi ben sana? Pardon, arkadaşına demiştim ama sen de üstüne alınmalıydın. Bir dakika sıkma. Gelinim sana diyorum, kızım sen anla değil mi işte o? Bakın şimdi şurada adam yok. Burada da yok. Bir saatten beri bakınıp bakınıp duruyoruz ama bulamıyoruz bir türlü.
3 numara, sende hile yok değil
Valla ben de şüphelendim.
Kim? Ben hile. Ben hile.
Şu an hile değil.
Az önceki kolsuzluklarımı gördünüz zaten. Baygın adamı bitiremedim.
Bilmiyorum.
Adam bana hile misin diyor.
Adamları direkt vuruyordu ya.
Yani tabi istiyorsanız şikayet edebilirsiniz.
Abi.
Çünkü hileler cidden oyuna çok zarar veriyor.
Neden dedim değil şüphelendim.
Yani hile olduğumu düşünüyorsanız şikayet edin ama yani kendiniz bilirsiniz, ben hile değilim.
Yok hile yok.
Ama tabii ki de canınız istiyorsa
Yok kanka, ne işte.
Yok niye şikayet ederim ki?
şikayet edin, yani hiçbir şey demeyeceğim.
Hesabımız kapanmasın yeter bize.
Yani abi ben 2 yıldır oynuyorum bu oyunu.
İster kullan ister kullanma.
Şimdi hadi bakayım adam bulabilecek miyiz? Çünkü bir saatten beri bir dakika adam göremiyorum diyecektim. O güzel kardeşimiz geldi. Bayağı yedin. Neyse şu cover... Bir dakika, adamları attım ona ama adamlar niye sürekli beni hile diye yargılıyor onu anlamıyorum. Önümde de bir tane adam var. Biraz yedin, hatta çok az yedin. Bir sargı dönüp üstüne rushlayacağım. Umarım ölmem. Bizim bir numara tamam onu öldürdü. Ben diyecektim ki dikkat et ölme diye ama helal olsun.
Aya canlı zannetmeden tekrar.
Şimdi burada bir tane kamuflajlı kankam vardı. Onu da gördüm. Nereye girdi lan bu adam? Bir dakika, kim? Az önce nereden bilmediğim bir umpeli tarafından öldürüldüm. Yani ben de hiç bir şey anlamadım. Bir dakika. Lan ne kadar güzel saklanmışsın oğlum sen. Var ya mükemmel saklanmışsın. Ama şu umpeli cidden benim canımı sıktı. Artık onunla bulabilirsem tabii.
Ama
Gördüm seni. Hadi bir tane ye şunu da artık git. Bir dakika sıyırdı ama o sıkar mermilerini sen bana niye sürekli tutturuyorsun? Git başka adamları sık oğlum. Benimle niye uğraşıyorsun? Ay nefesim gitti. Nerede? Tamam ben onu attım, düşman gördü. En azından bizim adamlar görsün. Çok açıkta duruyorum ya. Adam çok iyi atıyor. Ye şunu. Nasıl yemedi lan? Bekle, diğer açıdan seni vuracağım. Bu taraftan görmem imkansız neredeyse. Sağdan açılacağım ve seni vuracağım. Bizim adamlar vurmazsa tabii ki de. Gördüm. AEZAZ'a tebrik ederim kanka. Şimdi hasarlara geçelim. MVP olmuşum. Bayağı vurmuşuz ya.